Haftanın son gününden merhaba sevgili dostlar. Kripto para piyasalarını analiz ettiğimiz videoya hoş geldiniz. Bitcoin'e ve altcoin'lere bakacağız. Haberleri ve gelişmelere bakacağız. Bitcoin e, sabahtan itibaren çok güzel bir yükselişi var. yüzde üçlere yakın bir yükseliş var. Onları konuşacağız. E, şöyle grafiğimize hemen bir yüzeysel geç bakalım, sonra haberlere geçeceğiz. Dün söylediğimiz destek seviyesi kırmızı alanımıza tutunmasından ötürü tekrar burada ayı üst alan çizgimize girmiş gözüküyor. Burada Burada yükselişi kırabilecek mi? Buradaki e, alanda günlük kapanış yapabilecek mi? Merak konusu. Tabii biz bu verileri anlık olarak da paylaşıyoruz. Nerede paylaşıyoruz? Telegram grubunda paylaşıyoruz. Para Havadis adlı bir Telegram grubumuz var. Burada e, anlık sinyalleri paylaşıyoruz. Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili gelişmeleri e, destek direnç seviyelerinde paylaşıyoruz. Burayı da takip etmeniz, Para Havadis adlı Telegram grubunu e, takip etmeniz kendinize e, iyilik olur diye düşünüyorum. Yine e, kripto paralarla ilgili e, haberleri paylaştığımız Para Havadis adlı Telegram grubumuz var. Burada da anlık olarak e, kripto paralarla ilgili haberleri okuyabilirsiniz. Yine e, sosyal medya hesaplarımızdan bir Instagram hesabımız var. Instagram hesabımızda da haberleri ve gelişmeleri takip edebilirsiniz. Şimdi gelelim haberlere istiyorsanız. Burada kripto ekonomik takvimimizde daha önce söylediğimiz, ay başında söylediğimiz, Eylül ayı başında söylediğimiz e, bir alan var. Evet, burada kripto ekonomik takvimde hatırlarsanız otuz Eylül'de e, söylemiştik bu yasa tasarısı ile ilgili e, paketin onayla, onaylanmayacağı ilgili. Dün e, bununla ilgili ertelenme geldi. Ne zaman ertelenme geldi? Cuma günü, yani bugün ertelenme geldi. Burada tekrar konuşulacak. Bakacağız burada. Oylanacak mı, oylanmayacak mı, red mi yiyecek, yoksa süresi uzatılacak mı? Burası bizim için önemli. Biliyorsunuz paket aynı şekilde çıkarsa bir e, Bitcoin'de bir geri çekilmeye yine Çin vakası gibi bir şey görebileceğimizi söyledik. Tabii e, belli şekilde güncellenip geçme ihtimali var. O zaman da yine kripto paraların faydalı olur diye düşünüyorum. Yukarı yönlü hareket gelebilir. Burada da gözümüz kulağımız burada bakmaya devam ediyor. Evet, şunu da kapatalım. Burada Biden hükümetinin işte borçlanma ile ilgili bir e, haberi var. üç Aralık'a kadar e, ertelenmiş oldu. Burada bütçe ile ilgili tartışmalar devam ediyor Amerika ile ilgili. Tabi burada iki tarafta birbiriyle orta yolu bulmaya çalışacak. Yine demin bahsettiğim gibi e, kripto para yasaların, kripto paraları da ilgilendiren vergi yasasının e, aslında bir koz olarak kullanıyorlar burada. Bakalım e, savaşı kim kazanacak? Tabi bizim buradaki en büyük şeyimiz e, biraz o yasayı geçirmeleri. Lakin e, geçirirken de işte şu broker, geçenlerde anlattığım Broker tanımlamasını falan kaldırması lazım. E, o zaman e, bir kripto paralara e, mantıklı şekilde regülasyon gelmiş olur diye düşünüyorum. Haberimizi de kapatalım. Dün Powell konuştu. E, Powell'a Çin'i sordular. E, Çin'de yapılan uygulamayı e, onaylamadığını, Amerika'nın kripto paraları yasaklamayacağını, lakin stabil coinleri daha önce hatırlarsanız e, defalarca ne yaptık? E, şöyle Para Havadis'te ararsak bunu daha önce haber yaptık. Bu sırada aynı şekilde haberleri Para Havadis internet sitemizde okuyabilirsiniz. Bakın burada A B D hazinesi ve stabil coinlerle ilgili on dört Eylül'de yine haber yapmışız. Yine on yedi Temmuz'da stabil coinlerle ilgili e, haber yapmışız. Burada e, Amerika daha önce de defalarca söylediğimiz gibi stabil coinlere e, kafayı takmış durumda. Burada e, yıl sonundan sonra büyük ihtimal stabil coinlerle ilgili bir regülasyon gelir gibi duruyor bana. Bu bütçe onaylandıktan sonra hep beraber izleyip göreceğiz. Burada Ethereum madencinin elinde yetmiş milyar dolara yakın Ethereum olduğu ile ilgili bir haberimiz var. Biliyorsunuz Ethereum iki sıfırla iki sıfırdan itibaren e, madencilerin e, kazançları azalmıştı. Bunu daha önce söylemiştik. Ne zaman söylemiştik? Ta aylar önce söylemiştik. Şurada üç ay önce Ethereum madencilerin geleceğiyle ilgili bir video çekmiştik. Bunu izlerseniz detayı burada var. Burada e, yetmiş milyar dolar çok ciddi bir rakam. Bu, bu rakamın hepsinin piyasaya salındığını düşünürseniz Ethereum fiyatını mümkün, yani çok kötü bir şekilde etkiler. O yüzden burada Ethereum madencilerinin ve daha öncesi, daha öncelikli olarak Ethereum'un ne yapacağı önemli. Yani burada Ethereum transfer ücretlerini, gaz ücretlerini düşürmeye çalışırken madencileri de ekmeğinden ediyor. Ee, dediğim gibi üç ay önce bu video, bunu videoda anlattım ben. Bakalım hep beraber göreceğiz burada nasıl bir sıkıntı çıkacak. Çıkacak mı? Çıkacak mı veya çıkmayacak veya işte Ethereum madencileri için bir e, çözüm yolu sunacak mı, sunmayacak mı hep beraber göreceğiz. E, yedi Büyük Merkez Bankası'ndan e, dijital para raporu hazırlandı burada. Farklı raporlar var. Bu da güzel bir haber. Ee, burada zaten daha önce dört tane Merkez Bankası'nın e, dijital para denemesiyle ilgili haberi paylaşmıştık burada. Yine bizim ülkemizde var, dijital lira platformu var, kuruldu. Bu da güzel bir haber. Burada okuyabilirsiniz. E, sonuçta hepsi blockchain zinciri üzerinden, bakalım neler gidecek. İran'da biliyorsunuz madencilik yasaklanmıştı. E, yaz aylarında e, biliyorsunuz İran'da işte e, çok sıcak bir ülke olduğu için işte klima kullanımı ve benzeri soğutma araçları çok kullandığı için elektrik tüketimi fazlaydı. E buna bir de Bitcoin madenciliği eklendi. Yine Bitcoin cihazdan soğutulması eklendi derken İran büyük bir enerji sıkıntısı yaşıyordu. Havaların serinlemesiyle birlikte İran Bitcoin madenciliğine yol verdi. Zaten e, İran'ın regülasyon, kendine uygulanan regülasyonlarla mücadelesinin e, en büyük silahlarından biri de biliyorsunuz zaten kripto para madenciliği olduğunu anlatmıştık daha önceleri.
E, TikTok N F T, e, TikTok'un ünlü kullanıcılarından bir N F T koleksiyonu oluşturdu. Yani TikTok'ta yavaş yavaş N F T sektörüne girmeye başlıyor. E, geleceğin işte N F T'si, sanal gerçeklikleri, işte, e, metaverse'ları, bunların hepsini anlattık biliyorsunuz. Burada gelecek olduğunu daha önce söyledik. TikTok'ta yavaş yavaş, e, bu işe girmeye başlıyor. Eğer Bitcoin, e, işte şu regülasyonlar, şu haberler, ülkelerden gelen haberlerin bir bitmesi durumunda tekrar dediğimiz gibi bu olumlu haberleri de olumlu tepkiler vermeye devam eder. Hemen kripto korku endeksimize bakalım. Kripto korku endeksimizde ne var? O da yirmi yedilerde geziyor ama bu veri biraz geç geliyor. Büyük ihtimal yarın biraz daha iyi olacaktır eğer düşüş gelmezse. Buradan takip etmeye devam ediyoruz kripto korku endeksimizi de. İstiyorsanız, e, bir bakalım, e, biz videoyu hazırlarken, e, yeni düşen bir haber var mı? E, bizi ilgilendiren bir haber. İşte borsalar düşüşte başladı diyor ama bizim, e, şeyimiz, kripto paralarımız gayet yüksek. Şuradan endekslere de bakalım iki dakika. Evet, S P beş yüzün, Nasdaq'ın, N K Y'nin ve D O'nun düştüğünü görebiliyoruz. E, burada endeksler kısmında. E, şöyle Bitcoin altcoin'lerin grafiğine baktığımızda da Ethereum, A D A, Dogecoin, X R P ve D O T'un, e, yine yükseliş tablosu içinde olduğunu görüyoruz. Bitcoin do-, e, parametrelerine baktığımızda da A D A hariç, e, diğer coinlerde bir yükseliş görebiliyoruz. Evet, şimdi istiyorsanız ana grafiğimize geri dönelim. Evet, ana grafiğimizde daha önce ne demiştik hatırlarsanız. E, daha önce ne demiştik? Şöyle bir bakayım hemen grafiğe. Evet. Burada, e, tepe desteklerimiz var demiştik hatırlarsanız. Tepe desteklerinden süre, sürekli Bitcoin ne yiyordu? Satış yiyordu. Sanırım bugün Çin tatil, Çin tatil olduktan olduğundan ötürü Bitcoin'de gelen haberlerle birlikte güzel yükselişler yakaladığı gibi gözüküyor burada. E, yine, e, ayı üst alanından bahsetmiştim size hatırlarsanız. Daha önce defalarca burada, e, Bybit üzerinden bir senaryo çizmiştik. Bu Bybit vadeli işlemler olduğu için buradaki senaryoda kaldıraç long işlemler olduğu için biraz daha böyle, e, simetrik çalışıyor. Buradan bakalım. Hala evet burada bir düşen kanalı kırmış gözüküyor dört saatlik formasyonda ama hala burada kırk altı bin sekiz yüz yedi yüz alanına gelen yerde dört saatlik mum kapatmadığı için henüz erken bir şey söyleyemiyoruz tabi. Ama bizim temelimiz ne? Şuradaki mor çizginin üzerinde günlük kapanış, daha sonra buradaki mavi çizginin üzerinde günlük kapanış gelirse artık otuz sekiz bin dolar, e, korkularının yavaş yavaş geçtiğini görmeye başlayabiliriz. Buradan da tabloyu takip edebiliyoruz. Tabi burada dört saatlik kırmanın, e, şurada dört saatlik kırılmış gözükse de burada dört saatlik kırmanın, e, çok etkili bir kırış olduğunu göremedik. Niye? Şurada gördüğümüz put haberiyle birlikte. Yani hatta biz Telegram grubunda sohbet ediyoruz. Yani <laughs> şimdi hemen piyasaya bir haber salarlar diye. Şu an hala burada aynı şu benzer riskin, bakın burada bir risk var.
Hatta mumlar benziyor, görüyor musunuz? Bakın şu mum, sonra bir kısa mum, bu mum, bu kısa mum. Yani gelecek mi gelmeyecek mi ilerleyen saatlerde göreceğiz. Bunları da biz Telegram grubumuzda konuşmaya devam ediyoruz. O yüzden Telegram grubumuza da katılmanızda fayda var diye söylüyorum. Evet, Bitcoin'in destek ve direncine baktığımızda yine günlük bazda bakacağız mecbur. Çünkü burada bir pump var. Pump'a göre bizim hani e, sağlıklı bir destek direnç vermemiz için e, günlük bazda bakmamız daha mantıklı. Şöyle baktığımızda kırmızı alanımızı destek olarak, yani kırk dört bin dolar seviyelerini destek olarak almış gözüküyor şu an. Bu desteğe tutunursa e, hedefimiz kırk altı bin dolar olarak gözüküyor. Ama buraya gidebilmesi için de önce kırk beş bin dolar seviyelerinin üzerinde günlük kapanış yapması lazım. Bunun üzerinde günlük kapanış yapmadığı sürece tekrar geri çekilme ihtimali var. Ve daha önce söylediğim gibi şöyle baktığımızda bir iki bakın şu alanların aynı sıkıntısını yaşama sıkıntımız var burada. Yani burada Çin yasaklama haberlerini anlatırken hangi videoda anlattım? Ee, şu video, şu videoydu herhalde. Şuradaki canlı yayında anlattım. Burada Bitcoin'in Çin etkisi bundan sonra ne olacak? Yani şu üç tane video ya bakın istiyorsanız da şu an çok hatırlamıyorum hangisini anlattığımı. Şu üç tane videonun birinde bu Çin'in Çin hareketinin, Çin operasyonunun neler olduğunu size anlatmıştım. Orada ee, söylediğim gibi burada tekrar riskimiz devam ediyor. Ne zaman buradaki F U D haber riskinden kurtulursak tekrar elli bin dolarlara gidebiliriz. Hazır şöyle Evergrande'yi açmışken burada bakın Evergrande'yi de yazmışız. Evergrande ile ilgili de biliyorsunuz yirmi gün falan bir süre kaldı. Belki on beş yirmi gün bir süre kaldı. Burada da hala Evergrande'nin sıkıntısı bitmiş değil. Yani onu da hazır grafiği açmışken gösterelim. Evet, gelelim Ethereum'a. Ethereum'dan önce Bitcoin dominansına bir bakalım. Tabii tehlikeli alanda kaldığımız için yeni söyleyecek bir şey yok. Burada da Bitcoin dominansı hala e, yani farklı bir, aslında şöyle baktığımızda farklı bir tablonun bizi beklemesi lazım. Niye Bitcoin yüzde üç oranında yükselmiş? Ama burada hala Bitcoin dominansının e, hala o sarı kanalı kıramadığını, orada takıldığını görebiliyoruz. Bakın daha önce de burada Bitcoin dominansının o sarı kanal içine zorlayıp daha sonra aşağı çok ciddi bir şekilde kırıldığını görüyoruz. Yani burada artık Bitcoin dominansının ya bu sarı kanalın içinde kırılıp gitmesi lazım, ya artık yataya bağlaması lazım, ya da işte mavi kanallara düşüp mavi kanala düşüp orada yataya bağlayıp altcoin hareketlerinin e, işlevsel hale gelmesi lazım. Ama şu an hala dediğim gibi söylemek için çok erken. Yani şu an e, yüzde üç yükseldik, patladık, gittik demesi zor. Hatta şöyle baktığımızda e, total markette bile henüz iki trilyon dolar iki trilyon dolar seviyesini bile kıramamışız mesela. Bakın Bitcoin şu an kırk dört bin, kırk beş, e, tabii kırk dört bin dokuz yüz belki kırk beş bine fitil attığı halde hala iki trilyonda böyle gördüğümüz gibi burada da bir fitil var ama yukarı yönlü henüz mum oturmamış. Burada da total markete baktığımızda da hala sevinmek için çok erken olduğunu görebiliyoruz.
Ethereum'a geldiğimizde de Ethereum e, sarı kanallardan destek alıp kırmızı kanalı kırıp yine otuz bir on üçün üzerine gelmiş duruyor. Burada zaten otuz bir on üçü size defalarca anlattım. Şöyle baktığımızda bakın otuz bir on üç, otuz bir on üç, otuz bir on üç ve otuz bir on üç. Burada otuz bir on üç, otuz bir yirmi, otuz bir on, artık ne demek isterseniz. Biz burada çizerken otuz bir on üç diye denk gelmiş. onu çizdik. Bir daha çizdiğimizi değiştirmeyelim diye üçlü beşli paylaşımlar yapıyoruz. Oraya çok takılmayın. Burada önemli olan burada bir kanal. Yani buraya şöyle bir kanal çizerseniz, yani artık çok kanal çizmek istemiyorum. Çünkü her yer kanal doldu ama kanal mantığıyla gitmemiz bize ne yapar? Mümkün olduğunca az, e, şey yapar. Az riske sokar. O yüzden ne yapacak abi? Buradaki kanalı kırması lazım. Buradaki kanalı kırdıktan sonra üç bin iki yüz yirmi ve üç bin üç yüz yirmi dört böyle yukarı yönlü gider. Kıramadığı zaman tekrar iki bin yedi yüz yetmiş bir bakın. iki bin yedi yüz yetmiş bir, e, riski burada devam ediyor. O risk devam ettiği sürece de işte, e, olumlu bir şeyler söylemek veya, e, ona benzer bir şey söylemek zor. Şöyle tuttuğunuzda baktığınızda yine bakın buradan hareketli ortalamalardan şu an hareketli ortalama yüz günlük hareketli ortalamada dört saatte baktığımızda buradan tutmuş. Tekrar maviye gidecek mi gitmeyecek mi bilmiyoruz. Bakın şuradaki maviyi tutuyorum. Bakın şuradaki maviye tam seviye üç bin yüz altmış ikiye denk geldiğimde şuralara ve şuralara dokunuyor. Şöyle tuttuğumda bak görürseniz. Yani burada yine dediğim gibi yani buradan tekrar satış yiyebilir mi yiyemez mi ona bakacağız. Evet, dediğim gibi sabırlı olmak lazım. Burada sabırlı olmadıktan sonra, e, ani hareketler, e, zarar kaybına neden olur. Burada işte bu süreç kimin işine yaradı? İşte short long'u doğru tahmin edip short long konusunda doğru tahminler yapan arkadaşlara yaradı diye düşünüyorum. Çünkü çok yukarı aşağı, e, sallantı yaşadı piyasalar. Sallantı yaşadığı için de ona göre hareketler belirlendi. Adada burada yine kırmızı kanalın içine girdi. Kırmızı kanalın içine girerse hedefler nerede dedik? Şu sırayla, e, yeşil, sarı, sarı dedik. Burada, e, ilk gideceği hedefler iki nokta iki yüz kırk sekiz olarak gözükmekte. Burada kırarsa şu sarı hareketli ortalamayı iki iki yüz kırk sekize doğru hareket edebilir. Kıramazsa dediğim gibi kırmızının içinde kalırsa tekrar alttaki stopu da iki dolar olarak gözüküyor buradaki stopu. Dotcoin'e bakalım. Polkadot'a bakalım. Polkadot'ta yine aynı şekilde kanalların içinde devam ediyor. Alttaki stop kısmı yirmi beş seksen beşteki kısımdan güç alıp yukarı yönlü hareket ediyor. Şu an dört, dört saatlik formasyonda hareketli ortalamaları kırmış gibi gözüküyor. Bunları da kırmaya başarırsa otuz iki dolar, otuz iki dolar kırk iki sent seviyelerini falan tekrar burada retest edebilir gibi geliyor bana. Evet, Chainlink'e bakalım.
Chainlink'te hala e, isteneni yapamış konumda değil. Çünkü potansiyeli yüksek bir e, kripto para biliyorsunuz, burada potansiyeli yüksek olduğundan dolayı. Bu da aynı şekilde hareketli ortalamalara göre hedef almış durumda. Burada kırması durumda yirmi beş seksen beş, yirmi beş seksen beş kırması durumda yirmi altı diye yukarı yönlü destek ve direnç seviyelerini takip edebilirsiniz. Burada şu anlık günlük desteği yirmi dört dolar seviyeleri olmak üzere. Burada e, destek ve dirençleri zaten detaylı şekilde yazdık. E, her videoda destek ve dirençleri e, güncellememiz gerekirse güncelliyoruz zaten. Orada yakın takipçilerimiz destek ve direnç seviyelerini kontrol edebilirler. Burada hedef e, dört saatlik kapanış gelmesi durumunda yüz altmış altı dolarlar olarak gözükmekte. yüz altmış altı dolarlar olarak gözükmekte. Eğer e, herhangi bir e, düşüş gelirse de yüz elli dört dolarla yüz elli iki dolar seviyeleri falan düşürebilecek seviye. Tabi burada en güçlü desteği yine ne diye sorarsanız buradaki en güçlü desteğimiz yine yüz kırk yedi dolar olarak gözükmekte. Evet, X R P'ye bakacağız. E, Solana'ya bakacağız. X R P ne bakalım. Evet, X R P'de geçenki pump'ından dolayı hala kanalın içinde yukarı aşağı e, dans etmeye devam ediyor. Burada e, X R P'nin şu an e, Bitcoin'e bakalım. E, Bitcoin şöyle dört saatlik formasyona bu yan ekranda bakayım. Özellikle yan ekranda bakıyorum ki burada dört saatlik formasyonda. E, evet, X R P şu an kırmızı yakmış Bitcoin yeşil yakarken burada X R P'nin de güç kaybettiğini görebiliyoruz. Şöyle bir tuttuğumuzda şuraya bakın. Burada doksan yedi sentlik bir neyi var? Burada bir doksan yedi sentlik bir ara direnci var. Şöyle isterseniz bir çizeyim görün. Burada doksan yedi sent civarında, doksan yedi sıfır altı civarında bir direnci var. Bakın bir, iki, üç defa buradan tepki yemiş. Buraya takılabiliyor. Buraya takılırsa tekrar aşağı yönlü hareket gelebilir. Yine en güçlü desteği doksan iki sent olarak durmakta. Hedefleri arasında ise bir dolar seviyeleri var. Tabii bir dolara gitmesi için de oradaki bir dolar zaten biliyorsunuz psikolojik bir destek. O psikolojik desteği kırması lazım. Solano için de e, ne söyleyebiliriz? Solana için de şuradan bir M A C D indikatörü açalım bakalım orada ne çıkacak bize. Evet, M A C D indikatörüne baktığımızda da Solana için bir e, hacim girişi görüyoruz. Tabi burada e, hedefin yüz kırk sekiz dolar olduğu açıkça belli oluyor. Burada yüz kırk sekiz dolar seviyesini daha önce kıramamış ve red yemiş defalarca. Burada e, işte Bitcoin'de ani bir düşüş olmasa yine yüz kırk sekiz dolar hedefleri gelir. Ama burada dediğim gibi yüz kırk sekiz dolarları kıramazsa yüz otuz sekiz dolarlara kadar bir geri çekilme görebiliriz. S X P'ye bakalım.
S X P'de artık biraz kafayı kaldırmış gibi gözüküyor Bitcoin ile birlikte. Twitter, yeni bir Twitter adresi açmışlar ama eski Twitter adresiyle görüşmeleri devam ediyormuş. Yani burada e, Twitter olayı S X P'yi olumsuz şekilde etkiledi. E, tabii yatırımcılar ister istemez işte dolandırıcılık var mı, o var mı, bu var mı diye bazı endişeler içine giriyorlar burada. E, yatırımcılara da hak vermek lazım. Burada işte S X P ile ilgili bu Twitter olayını çözerse tekrar üç dolar seviyelerini görebiliriz. Onun haricinde sadece destek ve dirençleri takip ederek gün geçirmek faydalı olarak gözüküyor. Evet, Algo'ya da bakalım en son. Burada Algo'nun şöyle bir bakayım grafiğine. Yani burada Algo'nun bir düşen trendi var. Şöyle az daha aşağı çekebiliriz. Burada bir düşen trendi var. O düşen trendi kırmadan Algo'da eski seviyeleri görmenin zor olduğunu zaten söylemiştik. Özellikle Algo için, e, Algo'nun çok yatırımcısı var diye böyle çok ara destek direnç çizdik. Yani destek dirençleri takip edeceğiz. Burada zaten bir altmış yedi seksen yediye fitil atmış. Orada gücünü kaybetmiş. Tekrar bir altmış üç doksan altıya geri çekilme ihtimali var. Burada dört saatlik kapanışlarda dirençleri kırarsa yukarı, kıramazsa aşağı yönlü geri çekilmeler yapabilir. Çok söylenecek bir şey yok Algo için çünkü çok detaylı analiz yaptık zaten. Oradan takip edeceğiz. Evet, Bitcoin'e gelelim. Bitcoin'de şu an gördüğümüz gibi iki yüz günlük hareketli ortalamaya, e, tutunmuş durumda. Bir günlük baza bakalım. Bir günlük bazda ne var? Evet, bir günlük bazda da, e, kırk dört bin altı yüz iki. Evet, kırk dört bin altı yüz iki gördüğümüz gibi bakın burada hala kırk dört bin altı yüz iki, e, riskli alan. kırk dört bin altı yüz iki riskli alan maalesef duruyor. Şuradaki maviye bir bakayım neredeymiş. Evet. Yani tabloya baktığımızda aslında burada, e, düşecek seviyeleri üç aşağı beş yukarı zaten tam bizim çizdiğimiz alanlara denk geliyor. Bakın kırk dört bin altı yüz ikiden bir retest, geri retest yerse buraya kadar orada tutunamazsa kırk dört bin iki yüze retest yiyebilir. Yine kırk üç bin altı yüz yirmi civarına retest yiyebilir. Ve en son, e, kırk bir bin sekiz yüz seviyelerine kadar günlük bazda retest, e, olumsuz şekilde retest yerse, yani aşağı yönlü kırılım gelirse buralara kadar da geri çekilmeler yapabilir. Ee, biliyorsunuz bir de aylık kapanış oldu. Onlara bakalım. Bitcoin'de en son Bitcoin'e geri dönelim. Bitcoin'de bir aylık kapanış oldu. O aylık kapanışta da bir bakalım. Şöyle tuttuğumuzda dün bahsetmiştim hatırlarsanız kırk üç bin yedi yüz doksan sekiz seviyesi üzerinde bir aylık kapanış bizi mutlu eder demiştik. Şöyle baktığımızda da o seviye bir güzel bir şekilde gelmiş gözüküyor. Hatta bunu KuCoin grafiğinden bakalım istiyorsanız. KuCoin grafiğinde şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi burada, e, aylık kapanışta bile güzel yerde gözüküyor. Burada şöyle bir sıkıntı var. E, hacmin azaldığını görüyoruz. Bakın burada hac-, hacmin aylık olarak azaldığını görüyoruz. Burada mavinin, e, mavinin turuncuyu yukarıdan aşağı kesmesi durumunda, e, biliyorsunuz bir düşüş trendi hala gelebilir. Burada böyle bir risk olduğunu asla unutmamamız lazım. Yani mavi ile turuncu birbirine bu şekilde yanaşmaması lazım.
Haftalık grafikte takip ettiğimiz bir e, hareketli ortalama vardı hatırlarsanız. Şöyle bir kapatalım. Hareketli ortalama vardı. E, şunu bir kapatayım. Burada takip ettiğimiz e, on günlük hareketli ortalamada demiştik ki hatırlarsanız burada e, bunun üzerinde bir kapatım gelmesi lazım demiştik. Şöyle baktığımızda da e, hala bunun üzerinde duruyor gibi gözüküyor. Ama ama şurada şurada bir sıkıntımız var. Bakın burada yine bir hacim kaybı devam ediyor. Tabii bu yükselişin şu an henüz bu haftaya yansımadı. Bunu konuşmak için e, pazar günü akşamını bekleyeceğiz. Pazar günü akşamını Telegram grubunda değerlendiririz e, veya pazartesi günü canlı yayında değerlendirebiliriz veya pazartesi günü gündüz yayını. Pazartesi günü gündüz yayını büyük ihtimal yapamayacağım. E, burada yokum çünkü. Şehir dışında olacağım. Ama Telegram grubunda e, bunları sürekli konuşmaya devam edeceğiz biz. Burada da dediğim gibi bu hareket de bizim için önemli sevgili dostlar. Evet, e, sanırım e, yeteri kadar e, size mümkün olduğunca çok veri paylaşmaya çalıştım. E, tabii burada e, biz ne kadar analiz yaparsak yapalım e, sağdan soldan gelecek haberler maalesef piyasayı etkiliyor. O yüzden dediğim gibi farklı e, iletişim araçlarıyla takip ederseniz o haberleri anlık paylaşmaya özen gösteriyoruz. Kendinize iyi bakın, güzel bir hafta olsun. Allah'a emanet olun.